Muhammed Doruk, ne yapıyorsun?
Dadogo.
Ha, arabanı mı kaydıracaksın kaydırak? Kaydır. Wow, araba düştü. Şimdi sen mi kayacaksın? Kay. Oo, yamuk kaydırak. Çabuk ol, araban orada kaldı.
Diş var.
Oo.
Diş.
Arabanı kurtar Doruk, arabanı kurtar. Evet, arabası burada bekliyor. Şimdi ne yapacaksın? Arabanı bir göster bakalım. Wow, çok güzel bir araba. Neden böyle sinsice gidiyorsun sen? Hmm. Çok mu tatlısın? Sen niye sinsi şeyler yapıyorsun?
Le.
Hmm. Hı.
Le. Uçu uçu.
Uçurayım mı seni? Ama birinin daha tutması lazım.
Hı.